Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Kanarya yavrusunun ilk çıktığı gün ne yapmalıyız size ondan bahsetmeye çalışacağım. Bu çiftimizin bugün 4 tane yavrusu çıktı. Yavrular çıkmaya başladığında anne onları kursak sütüyle besleyecektir. Bizim ona ek besin olarak vermemiz gerekenler elma, marul gibi kolay tüketilebilen ve yavruları kolayca besleyebileceği besinler olmalı arkadaşlar. Ayrıca yumurta maması verebilirsiniz. Yavrular büyüdükçe bu mamanın içeriği değişecektir arkadaşlar. Yavrularımız çok küçükler. O yüzden kafalarını kaldırmakta zorlanacaklardır. Günlük 2 kez anneye takviye amaçlı elle besleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede yavrular daha hızlı büyüyecektir. İlk 6 gün yavrular da çok önemlidir. Yavruların gözü açıldıktan sonra zaten anne onları besleyecektir. Bu ilk 6 günlük süreçte anne üzerlerinden kalkmayacaktır. Nadiren besleme amaçlı kalkacaktır. Size hemen yavruları göstereyim ve destek yumurtası ne işe yarıyor size ondan bahsedeyim. Bugün birinci günleri ve 4 tane yumurtanın 4'ü de çıktı arkadaşlar. Hepsi aynı gün çıktı. Ve bu yüzden hepsi birbirinin üzerine çıkıyor. Ve güçsüz olduklarından dolayı hareket edemiyor arkadaşlar. O yüzden biz aralarına şöyle sahte yumurta koyuyoruz arkadaşlar. Bu sahte yumurtayı koyma amacımız yavruların birbirlerini ezmemeleri. Anne yavrular çıktıktan sonra üzerinde sürekli yatacağı için yavrulara bir baskı uygulanacak. Hareket edemeyecektir arkadaşlar. O yüzden sakatlık ve ölümlerle karşılaşabiliriz. O yüzden sahte yumurtayı kullanmanızı öneriyorum. Şöyle destek yumurtası ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Onlar da kafalarını yumurtaya yaslayarak birbirlerinin ezilmesini engelliyor. Yavruları ben annesine vereyim. Çok heyecanlı. Şöyle anneyi de göstereyim. Umarım yavrular bir sıkıntı olmadan güzel güzel büyüyecektir. Maşallah diyorum. Muhakkak bu zamanlarda elle beslememiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle Gloster cinsi kanaryalarımızda pek bakıcı olmuyorlar. O yüzden elle beslememizde yarar var arkadaşlar. İlk 6 gün yavruların gelişimi çok önemli. Sonrasında hayata tutunacaklardır. Hemen yavruların üzerine yattı. Şöyle genel durumu göstereyim arkadaşlar. Şöyle Gloster çiftimize başlayalım. Yakışıklımız banyo yapmış arkadaşlar. Kafayı suya sokmuş. Şöyle yuvanın başında bekliyorlar. Yavrular büyüdü. Yavrular hafif hafif renklenmeye de başladı. Durumları güzel. Şöyle malya çiftimizi göstereyim. Hatta anne yavruları besliyor.
Yavrular büyüdü arkadaşlar. Şöyle iki tane beyaz, bir tane sarımız var. Sarı sürekli yere atlıyor. Biraz yaramaz bir kuş olacak gibi. Bu da durum güzel arkadaşlar. Burada mozaiğimiz yalnız. Çok kararsız kaldım bunu eşlemede. Gloster'in bütün tüylerini yoldu. O yüzden harzı eşe atıp atmamada biraz kararsız kaldım. Duruma göre belki farklı bir erkek bakabilirim bugün ona. Şöyle mozaik ve harz çiftimize gelelim. Burada da durum güzel. Erkek anneyi besliyor. Güzel güzel yatıyorlar. Şöyle Gloster'lerimize gelelim. Gloster'imiz yem yemeye kalkmış. Bunlar da yumurtladı. Hemen zaten yuvasını kıskandı. Burada da durum güzel. Şöyle burada kulağımız var. Kulağımız yatıyor. Kulağımızın 5 tane yumurtası varmış arkadaşlar. Ben 4 sanıyordum. 5 tane yumurta yapmış. Maşallah diyorum. Umarım 5'te 5 görürüz bu sene. Erkeğimiz burada. Burada saten mozaiğimiz var. Dişimizin gözü düzeldi. Erkeğimiz dişi aşırı ilgili. Sürekli kuru yapıyor. Onu besliyor. Güzel eş oldular. Gloster ve mozaik çiftimizden nasıl bir yavru çıkacak merak ediyorum arkadaşlar. Burada da durum bu şekilde. Videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.